Selamünaleyküm millet. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Alp Mehmet. Ben gayet iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Berat'ın hesabını tanıtıyorum. Yani takipçim olduğu için ona takipçim diyebilirim. Bugün Berat'ın hesabını tanıtıyorum. Şöyle bir, yani ben bu hesapla daha önce sandık açılımı yapmıştım. AKM'yi falan çıkartmıştım. Ah ulan eskiler bilir be. Eskiden ne goatlıklar yapmıştık da. Eski videolar ben sildim yani. Kafam esti sildim. Dedim ben YouTube'a sıfırdan başlayacağım. Hesaptaki bütün videoları sildim. Zaten o olayları biliyorsunuz da. Light bir kere de sorunlarla karşılaşmayak da şurada bir sohbet ediyoruz 2 dakika ya. Yaptığın iş ayıp ya. Bak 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 bak. Neyse şey geçelim. Yükleniyor anana avradını gelmişini geçmişini yedi sülaleni sinsileni. Bak ayağındaki çorabı iki katlı yatakta üst üste koyup yatak kırılana kadar ağır konuşturacak beni. Devamını getirmek istemiyorum. Devamını anladınız siz. Şöyle bir setleri gösterelim. Yani efsanevi setleri göstereceğim. Ananı yükleniyor gibi be. Ya bazı hesaplarda yükleniyor problem var. Adam biri yoruma yazmış. Ben de yükleniyor atıp duruyor internetim iyi diye. İnternette hiçbir alakası yok ya. Oyunun kendi problemi. Bir de bazı hesaplarda çok daha fazla yükleniyor olabiliyor. Yani yorumuna zaten cevap yazmıştım da yorum olaraktan. Ki burada da cevaplayayım ki yorumunu da koyarım ekrana herhalde. Sonra partal atıyor falan demeyin. Şöyle önemli olan şeyleri göstereyim. Şu seti bilmeyen yoktur herhalde hocam yani. Hesap fena değil hocam. Ben şahsen beğeniyorum yani. Kim olsa beğenmez yani gerçi bir. Bu sezon şeyi tam bunu abartmaya gerek yok o kadar. Bak mesela Dalmaçyalı takım elbisesi güzel set acı. Yani bu set güzel set. Bende de var gerçi. Niye abartıyorum hiçbir fikrim yok. Bu 19. sezon setinden bende de 2 tane var bu arada. 3 tane herhalde lan bende. <laughs> Niye bunu söyledim bilmiyorum. Tabur komutanı seti falan. Cart curt. <coughs> Az önceki yaptığım şeyi dilimle yaptığıma kaç kişi inanır? Hocam bunu takınca niye maske gidiyor? Bu set bence gayet güzel. Maskeyi kapatmasa bence ay yükleniyor gibi. Maskeyi kapatmasa çok güzel bir şey bence. De maskeyi kapatıyor. Hocam bu setle biraz bakalım. Hocam başlıklardan göstermek ananı yükleniyor. Salacak mısın beni? Şurada 2 dakika video çekiyoruz da senin oyununu tanıtıyoruz hani. Belki senin oyununa da bir iki oyuncu katarız diyeceğim de. Şöyle neydi lan? Anarşist maskesi var yani bu fena değil. Bir de bu diğerleri zaten Winner Pass şeyi olduğu için hepiniz biliyorsunuzdur. Onları hani bizzat göstermeyeceğim. Ama bu ikisini seviyorum yani. Özellikle ben bu anarşist maskesini ve setini çıkartmayı çok istemiştim. İkisi de bana çıkmamıştı. Lanet gelsin. Hocam bu güzel. Çok fazla şapkası yokmuş ama bak bu onur ve şöhret şeyinin set hali var yani. Şapkası da varmış hesapta. Maskelerden hocam benim sevebileceğim sadece gizemli gotik maske. Oğlum çok güzel kombin yaptık la. Bir yandan ne oldu oğlum öyle? Oo, videoya like at kardeş. Sizin için burada video çıkartıyoruz. Ya ben normalde PUBG Mobile'de bir saattir gameplay videosu çıkartmaya çalışıyorum. PUBG Lite'da da denedim. Anasını satayım telefon öyle bir kasıyor ki. Kur'an'ıma telefon kasmasa video çıkartırdım var ya. Sürekli bir sorunla karşılaşıyorum ya. Ya lanet gelsin böyle iş mi olur ya.
Burada göstereceğim çok fazla bir şey yok hocam. O yüzden direkt altlara geliyorum. Bak bu çocuk da çıkartmış mesela. Geçen kendim anlatmıştım. Bu çok işte yaygın bir şey diye. Bak bu çocuk da iki tane çıkartmış bundan mesela. Bir de destansı, öyle düşünün yani. Hocam gösterilebilecek bu var. Şöyle değişik bir kombin oldu la bu. Aa, ananasın altı var. Üstü de var mı? Üstü yokmuş. Sadece altı var. Bak bu yakışmadı. Berat altçı olduğunu biliyordum da bu kadarını beklemezdim. Ayakkabılardan gösterebileceğim bilekli spor. Aa, bu zaten sandıklardan çıkıyor. Dördüncü rank sezonunun sandığından çıkıyor. Bu zaten etkinliklere gelmişti. Yani çok abartılacak bir şey yok derken kasklarda bende olmayan bir tane kask. Gerçi ben Fenerbahçeliyim. Galatasaray kaskını ne yapayım? Hay yükleniyor gibi be. Renkli kut ananın yükleniyor, bir siktir olup giden. Bak küfür ettiriyor beni, telif yiyeceğiz şimdi ya. Yani Galatasaray başlığı var bu arada hesapta. Adam zaten kendisi Galatasaraylı. Galatasaray başlığı da çıkartmış. Yani ben bu adamın kendisinden şüphe etmeye başladım. Ben de Fenerbahçeli bir şeyler çıkartmak isterim de oyunda yok işte. Ha buradan da oyuna laf uzatıyoruz. Dil uzatıyoruz yani. Oyun Fenerbahçe şeylerini getir. Çok acil. Bu sene derbide Galatasaray'ı yenip şampiyon olmamız lazım. Ben Beşiktaş'a çok fazla güvenmiyorum. Beşiktaş'ın Galatasaray'ı yenebileceğine emin değilim. Belki berabere kalabilirler de hocam. Yani ben derbide kendimize güveniyorum. Bu arada AKM ikinci seviye. Üçüncü seviye olmasına sadece bir materyal eksik var. Onun haricinde bir tane daha AKM var. Böyle bir M16 var. Scar desenimiz yokmuş ama bir tane M4 desenimiz var. Gayet güzel bir M4. Dur lan, Groza'ya geçmeden AUG'a geçiyoruz bize. Biz de saçmaladık iyice. Burada bir tane Groza var. AUG var hocam. Ya bu arada bu üçüncü hesap tanıtım videom. Kendi şeyi tanıttım. PUBG Mobile'i tanıttım. PUBG Lite'ın kendi hesabını tanıttım. Bakın PUBG Lite'de geliyorum, bir de Berat'ın hesabını tanıtıyorum yani. Artık gameplay videolarına yönelmenin zamanı geldi. Yükleniyor, bir sal beni be. Akşam saatlerinde daha çok yükleniyor atıyor bunu. Bunu gözlemlediğim. Yükleniyor, bir sal, video çekeceğiz. Anasını satayım. Ya M24'e geçmiyor şu an. Bak Kar 98'de gözüküyor. Sırf yükleniyor yüzünden, lanet gelsin ya. Videomu sabote ediyorsun oyun he. Oyun sal artık, sal. Ha ananın. Bak M24'e geçemedim bir türlü. Ha geçtim sonunda. Şöyle bir M24 var. Böyle bir AVM'miz var. Böyle bir tane Muhsin'imiz var. Otomatik keskin nişancılarda sadece çöl kamuflajı minimiz var. Hafif makinelerde bir adet UMP ile bir tane rank sezonu Thompson'ımız var. Biraz hızlanacağım çünkü yükleniyor sağ olsun, bayağı bir yavaşladım yani. Böyle bir Winter Pass UMP şey var. Ne UMP'si oğlum ya. Neydi S12, hiç sevmem bu arada. İki tane tabancası olması lazım. Kısa çiftesi de var bu hesabın. Yakın dövüşlerde iki tane pala, bir tane orak, böyle bir bayağı bir tava var. Bu arada bu 11 numara tava bende yok. Bu tava gayet güzel bir tava. Nazar boncuğu tavasının olayını zaten biliyorsunuz. Hiç sevmem. Nazar boncuğunu sevmiyorum daha doğrusu genel olarak. Şöyle zehir Dacia var. Motosikletlerde iki tane motosiklet var. İkisi de birbirinden güzel. Yani fark etmez hangisi olduğu.
Oyun ananın böyle bir tekneli motorumuz var. Bug'imiz yok. Teknemiz yok. Allah Allah. Şöyle bir tane destansı emojimiz var. Winner Pass'lardan. Bu bende de vardı. Bayağı bir emojimiz yok ama yani az çok kendi çapımızda varmış. Şöyle bir paraşütlere gelelim. Paraşütlerden plazma portalı paraşütünü ben nereden çıkartıldığını bilmiyorum hocam. Winner Pass'a da gelmiş olabilir. Nereye geldiğini çok bilmiyorum ama bu çocukta varsa sorun yoktur yani. Oyun ananı uçak deseni bu arada bende de yok yani, bunda da yok. Şöyle göstereyim, 5 tane materyal, 30 tane boya var. Oyun cibiliyetine bir gireceğim şimdi. Lan ya sabır ya selamet ya. Şöyle bir atölyeye gelelim. AKM'yi göstereceğim size. AKM mevcut. Yani AKM'yi kendim çıkartmıştım. Hatta ben bu hesaptaki 5 materyal de kendimi çıkarttığını hatırlıyorum. Yani şöyle son 20 tane boyayla bir tane materyal olsa AKM 3. seviyeye basılır yani. Onun haricinde popülerliğimize bakabiliriz hesabın. 61.300 popülerliği var. Hocam imzasına bakmayalım lütfen. Bir kavga olaylarında değişik imzayı ben atmıştım. Yani hesabımız böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hesapta 2 BC varmış bu arada. <laughs> O konuya da değinelim. Dur lan, son bir şey daha göstereceğim. Bak bunu göstermesem dert olurdu bana. Hesabın başarınımı 2130. Şey var mı la bunun ünvanı falan başarınımlar? Aa dur, tamamlandıdan bakacağız. Yokmuş lan, tüh. Videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bir tane Royal Pass videosu açılımı düşünüyorum. Hatta iki tane yapmayı düşünüyorum. Sonuçta yakında yeni bir tane daha Royal Pass gelecek. Hem bu sezonu hem bir sonraki Royal Pass açmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Like, yorum ya. Başka bir şey demek istemiyorum.